Evet, öz ısı ve ısı sığasından devam ediyoruz. Öncelikle öz ısının tanımı nedir? Ee, şöyle yazalım beraber. Maddenin bir gramının sıcaklığını bir santigrat derece değiştirmek için verilmesi gereken ısı miktarına öz ısı denir. Ee, bunu ezberlemeniz gerekiyor. Öz ısı. Biz öz ısıyı şuraya gösterdim ama burada da küçük c harfi ile gösterilir. Birimi ise kalori gram santigrat derece veya joule bölü kilogramdır. Ee, bu da çok önemli. Maddeler için ayırt edici özelliktir. Maddeler için ayırt edici özelliktir. Bu ne demek? Yani C'si farklı olan maddenin kendisi de farklıdır diyebilirsiniz. Her maddenin farklı bir öz ısısı vardır. Buna dikkat ediyorsunuz. Mesela şöyle örnek verebilirim size. İşte bir madde öz ısısı. Mesela tahtanın öz ısısı bin yedi yüz altmış ise demirin öz ısısı dört yüz altmış bir, buzun öz ısısı iki bin doksan üç. Bunlar birimler, şuraya yazayım. Joule e, kilogram santigrat derece cinsinden. Görüyorsunuz her maddenin öz ısısı farklıdır. Biz maddenin farklı olup olmadığını öz ısısına bakarak anlıyoruz. E, bir de şöyle bir durum var çocuklar. E, öz ısısı, şuraya yazayım. Öz ısısı e, küçük olan maddeler, küçük olan maddeler öz ısısı büyük olanlara göre daha çabuk ısınır ve soğur.
Daha çabuk ısınır ve soğur. E, bu söylediğimi daha iyi anlayabilmeniz için şöyle iki tane şekil çizdim size. E, bu çocuk demir bankın üstüne oturmuş, bu çocuk da tahta bankın üstüne oturmuş. Bir kış günü düşünün. Güneş çıktığı zaman hangisi daha önce ısınır? Burada tabii ki e, bunları biz yaşadığımız için e, biliyoruz. E, şu yukarıda verdiğim demirin öz ısısı kaç C'si? dört yüz altmış bir. E, tahtanın öz ısısı bin yedi yüz altmış. Bakıyorum demirin öz ısısı daha küçük olduğu için çok çabuk ısınacak ve çok çabuk soğuyacak. Yani kışın e, güneş çıktığı zaman demir daha çabuk ısınacaktır ama daha çabuk soğuyacaktır. Şunun öz ısısı daha büyük olduğu için bu e, daha geç ısınacak ve daha geç soğuyacaktır. Az önceki anlattığım olayları gelin birkaç örnekle e, devam ettireyim. E, öz ısının acaba biz fark etmeden günlük hayatta nerelerde kullanıyoruz? Şimdi e, bunu daha çok mutfakta anneleriniz kullanıyordur ama siz de bir iki kere mutfağa girip yumurta kırmışsınızdır tabii ki. E, şöyle bir tava düşünün. E, tavanın sapı, işte o buraya tava yazdım özellikle resim hani benzemediyse anlayın diyerekten. Buraya da ocağı açtınız. Şimdi e, tabii yumurta pişirirken siz sapından tutuyorsunuz değil mi? Yumurtayı da buraya koyuyorsunuz. İkisinin öz ısısı farklı çocuklar. Yani tavanın yapıldığı maddenin öz ısısı ile sapın yapıldığı maddenin öz ısısı farklı. Siz olsaydınız ne yapardınız? Hangisini büyük, hangisini küçük alırdınız? Bir keresinde e, mantık nedir? Buradaki ateşin, yani verdiğiniz ısının tamamını hemen alabilecek bir tavaya ihtiyacınız var değil mi? O zaman bunun e, öz ısısının, yani hemen ısınması için ne olması lazım? Öz ısının küçük olması gerekiyor. Küçük olmalı. Tas olan, yani yemek koyduğunuz kısmın öz ısısı küçük olacak. Sapı ise öz ısısı büyük olacak. Büyük olsun ki geç ısınsın, geç soğusun. Hatta hiç ısınmasın. Onları daha çok e, kullanıyoruz değil mi? Öz ısının özelliklerinden, özelliklerini kullandığımız e, yerlerden bir tanesi de her gün elinizden düşürmediğiniz bilgisayarlar oluyor. Bu elektronik cihazların soğutma sisteminde daha çok kullanılıyor. E, bu da şöyle, bilgisayarda işletmecinin ısınmasını önlemek için üzerine bakırdan plaka yerleştiriliyor.
Ee, bakırın öz ısısı küçük olduğu için çabuk ısınır ve çabuk soğuyor. Bilgisayarın işlemcisi ısındığında ısıyı bakır plakaya aktarır. Bakır çok çabuk soğuduğu için işlemciden aldığı ısıyı hızlı bir şekilde dışarı atıyor ve bu şekilde bilgisayarı korumuş oluyorsunuz. Mesela geçen hafta size termometreyi göstermiştim. Termometrenin içine ne koyuyorduk çocuklar? Civa veya etil alkol. Ee, özellikle bu sıvılar neden tercih ediliyor? Çünkü bunların öz ısıları küçüktür. Küçük olmasının sebebi işte en ufak bir sıcaklık değişiminde çok çabuk e, tepki verdiklerinden buradan biz çok hassas bir ölçüm yapabiliyoruz. Şöyle size yazı özletecek güzel bir deniz, güneş çizdim. Ee, tabii burada da kara olması lazımdı ama onu çizmedim. Ee, buna dikkat edin. Karalar denizlere göre daha hızlı ısınır ve daha hızlı soğur. Bunun nedeni suyun ısı kapasitesinin karaya göre daha yüksek olmasıdır. Ee, ısı sığasıyla devam ediyorum. Isı sığası ısı kapasitesi de denilebilir. Ee, şuraya yazıyorum. Maddenin sıcaklığını bir santigrat derece değiştirmek için gerekli ısı miktarıdır. Şuraya sıkıştırdım. Biz bunu büyük C harfiyle gösteriyoruz. Öbür ısı, e, öz ısıyla karıştırmayın lütfen. E, bu hatta şu şekildedir çocuklar. Bu nasıldır? Keşke başka harf verselermiş. Şu ısı sığası diyorsunuz. M'nin ne olduğunu biliyorsunuz. Kütle. C'yi az önce öğrendiniz. Öz ısı. Yani siz öz ısı ile kütleyi çarparsanız ısı sığasını bulmuş olacaksınız. Ee, bu ayırt edici özellik değildir. Ayırt edici özellik değildir. Burada ayırt edici özellik olan şu C. Tamam mı? Peki devam ediyorum. Size şöyle bir grafik verilirse C ısı sığası ile M kütle grafiği. Bu C, şöyle biraz daha büyük yapayım. Şuradan formüle baktığınız zaman C ile kütle nasıl orantılı? Doğru orantılı. Çünkü eşitliğin aynı tarafı, şey farklı tarafında bulunuyorlar. Ee, doğru orantı ne demek? Yani bir büyüklük artarken öbür büyüklüğünde artması demektir. Şurada bir açı alfa. Eğim Eğim neydi çocuklar? Eğim her zaman için şu açının karşısındaki kenar bölü yataydaki kenar. Bunları daha önceden başka konularda göstermiştim size. Şöyle diyeyim. Tanjant alfa eğim Isı sığası bölü kütle. Bu da size neyi verecektir? Şu büyük C bölü M şeklinde yazayım. Bu da size öz ısıyı verecektir. E, şimdi sizlerle saf maddelerin sıcaklık değişiminin bağlı olduğu değişkenlere bakalım. E, şuraya da güzel e, bir kel macit çizdim. Bunu duydunuz mu daha önceden bilmiyorum. E, kel macit Q, K, e, kel Q, M, C, T. Yani aslında buradaki formülü e, şifrelemeye çalıştım. E, Q eşittir M C delta T. Q'nun ne olduğunu biliyorsunuz. Daha önceden e, size göstermiştim. Isı. M küçük M harfi biliyorsunuz. Sene başından beri söylüyorum. Kütle. C'yi az önce öğrendiğiniz öz ısı. Şuraya dikkat ediyorsunuz. Burada bir üçgen var. Üçgen T. Üçgen her zaman değişim demektir çocuklar. Değişim. Yani sondan ilki çıkarmanız demektir. Ne kadar değiştiğini bulmaya çalışıyorsunuz. Onun için e, sıcaklık değişimine T son eksi T ilk yazarsanız formülünüz şu şekilde dönüşür. Q eşittir M C delta T. Delta T'yi açarsam son sıcaklıktan ilk sıcaklığı çıkarmış oluyorum. Bunların birimlerine bakalım. Ee, bunun birimi tekrar şuraya yazayım. Kütle gram. Bunun öz ısı kalori gram santigrat derece. Sıcaklığın birimi neydi? Geçen hafta anlatmıştım. Hatırlıyor musunuz? Santigrat derece. Bu da neydi? Isı birimi kalori veya size demiştim ki joule de olabilir. E, çünkü ısı enerjiydi. Enerjinin birimlerini hatırlarsanız joule olarak kullanmıştık. E, burada ekstradan kaloriyi de öğrenmiş oldunuz. Şimdi sizlerle bir tane soru çözelim. E, yukarıdaki e, verdiğim formül Q eşittir M C delta de, e, delta T son eksi T ilkten e, formülümüz bu. <laughs> Şey yapamadım. E, şimdi şöyle okuyalım beraber sizinle. yirmi gram kütleli e, otuz santigrat derece suyu elli santigrat dereceye getirmek için gerekli olan ısı miktarı kaç kalori? Şimdi ne, bize neler vermiş, neler soruyor, onların analizini yapalım isterseniz. Ee, birimlerine bakmanız gerekiyor. Yani bizde birim çok önemli biliyorsunuz. Ee, gram kimin birimiydi? Kütlenin. Zaten bak yirmi gram kütleli diyor. O zaman M eşittir yirmi gram diyorum. Küçük m'yi biliyorum. Ee, otuz santigrat dereceden elli santigrat dereceye çıkarıyorum. O zaman bu ilk sıcaklık olur mu çocuklar? Bu da son sıcaklık mıdır? Şuraya yazıyorum. T ilk eşittir otuz santigrat derece. T son eşittir elli santigrat dereceymiş. Bizden istediği şey neymiş? Isı miktarı. Isı. Isıyı biz Q harfiyle gösteriyorduk. Burada şunu vermeyi unutmuşum. bir kalori. Suyun öz ısısı. C'yi çünkü e, vermem lazım size. Şimdi formülümü yazıyorum. Q eşittir M C T son eksi T ilk. Verilenleri yerine yazıyorum. Bunu bilmiyorum. Q. E, kütlesi yirmiymiş. C'yi vermem lazımdı zaten. bir. Son sıcaklık kaçmış? elli. İlk sıcaklık otuz. İşlemlerimi yapıyorum. elliden e, otuz çıkarsa yirmi. Buradan Q eşittir dört yüz kalori çıkar. Ee, az önce çözdüğüm soruya benzer bir soru. Ee, tekrardan sizinle beraber çözelim. Kütlesi dört yüz gram. Biz kütleyi küçük m harfiyle gösteriyoruz. dört yüz gram. Suyun sıcaklığını on santigrat dereceden elli santigrat dereceye çıkarmak için gereken ısı miktarı kaç kaloridir diye sordum. Ee, bu on santigrat dereceden elli santigrat dereceye çıkarmak için dediğimde o zaman ilk sıcaklığı bu değil midir çocuklar? Bu da son sıcaklıktır. Şuraya yazıyorum. T ilk eşittir on santigrat derece. T son eşittir elli santigrat derece. Ee, bizden Q'yu soruyor. Bir de burada öz ısıyı vermişim. Suyun öz ısısı birdir. Bunu size soruda vermeli ya da işte e, buldurtmalı. Formülümü yazıyorum. Q eşittir M C T son eksi T ilk diyorum. Verilenleri yerine yazıyorum. Q'yu bilmiyorum. Kütlesi dört yüz grammış. Ee, öz ısı şurada verilmiş bir. Son sıcaklık elli. İlk sıcaklık on. Ee, ne olur burası? Q eşittir dört yüz çarpı bir. elliden on çıkarsa kırk kalır. Bu da kaç olur? dört kere dört on altı. Yanına da on altı bin kaloridir diyebilirsiniz.
Bir soru.
Ayırdık.
Peki başka bir soruyla devam ediyoruz. Sıcaklığı kırk santigrat derece olan on gram su dört yüz kalori ısı verildiğinde son sıcaklığı kaç santigrat derece olur? Tekrar verilenleri beraber yazalım sizinle. on gram su, yani kütlesi on grammış. Sıcaklığı kırk santigrat derece. Buna ilk sıcaklığı diyebilir miyim? dört yüz kalori. Bakın birimlerine bakarak ne olduğuna bakacaksınız. Kalori kimin birimiydi? Isının birimi. Ee, o zaman benim Q dört yüz kalori. E, suyun öz ısısını vermiş. bir kalori santigrat derece e, gram. Bize neyi soruyor? Son sıcaklığı soruyor. T son kaçtır diyor. Beraber bulalım sizinle. Önce formülümü yazıyorum. Q eşittir M C. Şurada çarpı, bu noktalar çarpım işareti. T son eksi T ilk diyorum. Peki bunu biliyorum. dört yüz kütlesi on grammış. Öz ısısı bir burada verilmiş. Ee, son sıcaklığı bilmiyorum. T son eksi. İlk sıcaklık ise kırkmış. Şimdi bunu nasıl çözebiliriz? Ee, istiyorsanız şuradaki onu şöyle dağıtabilirsiniz. Dağıtalım isterseniz. dört yüz eşittir on T son eksi on çarpı kırk ne olur? dört yüz olur. Şu eksi dört yüzü öbür tarafa atarsanız ne olacak? dört yüze dört yüz ekliyorum. Eşittir on T son diyorum. Burası sekiz yüz olur. sekiz yüz on T sondan. T sonu arıyorsunuz. Her iki tarafı ona bölersiniz. Onu yalnız bırakmanız gerekiyor çünkü. Bunlar da sadeleşir. Son sıcaklık seksen santigrat derece oluyormuş. Başka bir soru. yirmi santigrat derecedeki M kütleli suya beş yüz kalori ısı veriliyor. Son sıcaklığı yetmiş santigrat derece oluyormuş. Buna göre M kütlesi kaç gramdır diye sormuş bize. Gelin verilenleri beraber yazalım sizinle. yirmi santigrat derecede bir tane suyunuz varmış. Bu onun neyidir çocuklar? İlk sıcaklığı yirmi santigrat derecedir. M kütleli diyor. M'ini bilmiyorum. Zaten kendisi de bu şekilde vermiş. beş yüz kalori. Kalori kimin birimiydi? Isının birimiydi. beş yüz kalori. Son sıcaklığı ise yetmiş derece oluyormuş. Son sıcaklıkta yetmiş santigrat derece oluyormuş. Ee, burada öz ısıyı vermiş. C suda bir kalori santigrat derece gram olduğunu söylemiş. Acaba kütlesi kaç gramdır diye soruyor bize. Hemen formülümü yazıyorum. Kel, Q, kel, M, cit, Ma, cit, T son eksi T ilk diyorum.
Bunları e, analiz edebilirseniz, yani verilenleri düzgün bir şekilde yazabilirseniz zaten bunları formüle yazıp işlem yapmanız çok basit. E, beş yüz eşittir. Kütlesini bilmiyorum. E, C öz ısıyı bir almışım. Son sıcaklık burada verdim. Son sıcaklık yetmiş, ilk sıcaklık yirmi. beş yüz eşittir M çarpı yetmişten yirmiyi çıkarırsanız ne kalır? elli. Siz M'i arıyorsunuz. Onun için e, M'in yanındaki sayıları yok etmeniz gerekiyor. Her iki tarafı elliye bölerseniz buradan sıfırlar götürür. M eşittir on gramdır diyebilirsiniz. E, soruda size diyor ki işte A'nın, B'nin, C maddeleri varmış. Bunların kütlelerini, sıcaklık değişimlerini, bir de enerjilerini vermiş. E, bunlarla ilgili aşağıdakilerden ne söylenebilir diye sormuş. İşte aynı maddeler mi, farklı maddeler mi? E, şimdi şöyle yapacağız. Biz bunların aynı madde mi ya da farklı madde mi olup olmadığını öz ısılarını bularak e, bulacağız. E, yani öz ısıları aynı olan aynı maddedir diyeceğiz. Öz ısısı farklı olan için farklı maddedir diyeceğiz. A için yazalım. A için formülümüz neydi? Q eşittir M C delta T. Yani bunun açılımı T son eksi T ilk. Peki e, A'ya bakıyorum. A'ya verilen enerji Q kadarmış. Kütlesi M kadarmış. E, öz ısısını C A diyorum. A'nın e, öz ısısını bilmiyorum çünkü. E, bunun sıcaklık değişimi T imiş. B'ye bakalım. B için Q eşittir M C delta T formülünü yazdım. Ne kadar ısı vermişim B'ye? iki Q. Kütlesi M'miş. Ee, öz ısısını bilmiyorum. C B dedim. Sıcaklık değişimi neymiş? iki T'ymiş. C'ye geldim. Q eşittir M C delta T. Ee, ne kadar ısı vermişim? Q kadar ısı vermişim. Şu enerji birimi, enerji diyor ya size en sağda, oradan buluyorum. E, kütlesi iki M kadar. E, C, C'nin öz ısısı şeklinde yazdım. Bu da neymiş? E, T kadar sıcaklık değişimi varmış. Şimdi buradan C A'yı yalnız bırakırsanız ne olur? C A yani yanındaki M T'yi öbür tarafa atıyorum. Q bölü M çarpı T olur. Bu A için. E, B, C B için şu M çarpı iki T'yi buraya bölü olarak atarsam hiçbir şey olmaz. Değil mi çocuklar? M çarpı iki T. Bakın şunlar birbirini götürür. Ne olur? Q bölü M T olur.
Ee, şuraya geldim. Şunu yalnız bırakıyorum. C, C e, yani C'nin öz ısısı demek. Q bölü iki M T. Burada öz ısısı aynı olan kimler var? Bakıyorum. Q, M T, Q, M T. O zaman şöyle diyorsunuz. A ve B aynı maddeler olabilir. Aynı maddeler olabilir. E, C ise farklı. C ise farklıdır. E, yani hangi şık oluyor? C, A.